Fırtınaları ayağınıza, meltemleri saçınıza yollayacağım. Yakamozlar tırmanacak göğsünüze. Martılara söyleyeceğim gelsinler. Sivriada'nın boz tavşanları kulağınıza fısıldayacak. Sandalsız balıkçılar da gelecek. Ay ışığını martının sırtından alıp akşam üstlerini kordela balığından, karabataklardan karanlığı ben alıp getirsem. Nisan yağmurları yağmış Levent'e. Onlar tanıklık etsinler olmazsa. Nisan yağmurları tane tane. Benden yana konuşacaklar bakın. Cümle balıklar, karidesler, pavuryalar, böcekler, ıstakozlar. Akdeniz adalarına haber yolladım. Sardunya adası benden yana çıkacak. Yırtık yelkenler benden yana. Benden yana bu yas dökülmüş sandallar. Medarı Maişet, Şemşeri Hücum, Maksut Kaptan, Ceylanı Bahri, Denizkızı, Bereket motorları benden yana. Ama ben yine de tavşanları, Sivriada'nın boz renkli tavşanlarını kimselere değişmem. Onları göndereceğim kulağınıza fısıldamaya. Meremet yapan Ermeni kadınları var ya Kumkapı'da, arslan gibi kadınlar. Memelerinden sert balıkçılar süt emmiş. Ak düşmüş saçlarına, erkek yürekleri açılmış. Meremet yapan kadınlar. Onlara da açtım bu sevdadan. Hepsi Marmara, o canım su, Sivriada, o yalnızlık, kimsesizlik, balıkçının hürriyet heykeli, dülger balığı, o canavar görünüşlü, o uysal balık, o sandallar, o tavşanlar, o motorlar, hepsi, hepsi gelecekler. Deniz diplerinden yakamozlar, dikenleri batan süngerler, hepsi, hepsi gelecekler benim için konuşmaya. Dinlersen. Onlara da açtım bu sevdadan. Burgazada'ya, denize, balıklara, sevgiye aşık çok değerli yazarımız sevgili Sait Faik Abasıyanık'ı ölüm yıl dönümünde sevgi ve saygıyla anıyoruz. Sait Faik 18 Kasım 1906'da Adapazarı'nda dünyaya geldi. 11 Mayıs 1954'te İstanbul'da hayata veda etti. Ramazan bayramının ilk günü doğduğu için uğurlu anlamına gelen Sait ismi verilir. Soyadı ise ailenin lakabı olan Abbasızadelerden gelir. Soyadı kanununun çıkmasıyla Abasıyanık soyadını alır.
İlk öyküsü İpekli Mendil'i Bursa Erkek Lisesi'nde okurken yazdı. 1929'da Uçurtmalar isimli hikayesi Milliyet Gazetesi'nde yayınlandı. İlk şiiri olan Hamal 1932'de Mektep Dergisi'nde yayınlandı. 1936'da babasının desteğiyle ilk hikaye kitabı Semaver'i çıkardı. Bu sevincini yıllar sonra Hallaç öyküsünde anlattı. 1939'da Çığır Kitabevi'nden yayınlanan Sarnıç isimli hikaye kitabında Adapazarı ve Bursa'daki çocukluk günlerini, İstanbul'daki ve yurt dışındaki gözlemlerini anlattı. Sait Faik, 1940 yılında yayınlanan 3. hikaye kitabı Şahmerdan'da yer alan Çelme isimli hikayesiyle askeri mahkemeye verildi ve onun için zor bir süreç başladı. Çok aktif bir yazı hayatının olmadığı 1940-1948 yılları arasında Yürüyüş, Büyük Doğu ve Servet-i Fünun gibi dergilerde hikayelerini yayınlamaya devam etti. 1951'de Varlık Yayınları tarafından Havada Bulut, Kumpanya, Havuzbaşı ve Son Kuşlar kitaplarını yayınladı. 1953'te Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Mark Twain Cemiyeti, çağdaş edebiyata katkılarından dolayı Sait Faik'e onur üyeliği verdi. Bu ödül daha önce ülkemizde Mustafa Kemal Atatürk'e verilmiştir. 1953'te Kayıp Aranıyor romanı Varlık Yayınları'ndan, tek şiir kitabı olan Şimdi Sevişme Vakti Yenilik Yayınları'ndan çıktı. 1954'te Alemdağ'da Var Bir Yılan ve George Simenon'dan çevirdiği Yaşamak Hırsı isimli kitapları yayınlandı. Vefatının ardından 1954'te Az Şekerli isimli kitabı Varlık Yayınları'ndan çıktı. Sait Faik'in eserlerinin birçoğu sinemaya, televizyon dizisine ve tiyatroya uyarlanmıştır. Yazarın vefatından sonra Burgazadası'ndaki evi annesinin isteğiyle müzeye dönüştürüldü. Müze 1964 yılından itibaren Darüşşafaka Cemiyeti tarafından yönetilmektedir. 2014 yılında müzenin içinde Sait Faik Araştırma Atölyesi kuruldu. Sait Faik eserlerinde sıradan insanları, toplumsal düzenin çirkinliklerini, işsizleri, balıkçıları, denizi, kimsesiz çocukları, emekçileri, işçileri, adaletsizlikleri ve bu adaletsizlikler karşısında direnen insanları anlatmıştır.